Bugün yengeç burçları için duygusal anlamda oldukça yoğun bir gün olabilir. İçsel hisleriniz sizi yönlendirecek ve ailevi konulara yönelmenizi sağlayacaktır. Sevdiklerinizle geçireceğiniz zaman sizin için büyük bir mutluluk kaynağı olacaktır. Duygusal derinliklerinizle yüzleşmek ve hislerinizi paylaşmak için uygun bir fırsat yakalayacaksınız. Bu durum hem bağlarınızı güçlendirebilir hem de içsel huzurunuza kavuşmanıza yardımcı olabilir. İş yerinde ise bazı belirsizliklerle karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle sakin kalmak ve mantıklı düşünmek problemleri aşmanıza yardımcı olacaktır. Bugünü biraz daha yavaş geçirerek içsel dinginliğinizi korumanız önem taşıyor. Kendi ihtiyaçlarınıza da zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi sizi rahatlatacak aktiviteler ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Unutmayın, kendinize olan sevgi ve bakım en büyük güç kaynağınızdır.